Evet hocam.
Yani
O zaman bunu güzel bir şekilde açıkladıktan sonra hocam arkadaşlarımızdan soruları almaya deva- devam edelim. Belki haritayla alakalı, belki tam bu konuyla alakalı sorusu olan arkadaşlarımız vardır ya da farklı sorulu, soruları olan arkadaşlarımız varsa sorularını alabiliriz. Var mı arkadaşlar sorusu olan? Evet, şuradaki hanımefendiye bir mikrofon uzatabilir miyiz? Siz, evet. Var mı yakınlarda mikrofon? Buyurunuz, arkanızda bir mikrofon var.
Teşekkür ediyorum önce.
Ses geliyor.
Tamam.
Mikrofona konuş, mikrofona konuşursanız geliyor.
Tamam. E, ismim Hatice Eslem Güleç. Son yıllarda ülkemizde depremin etkilerinden ve yıkıcılığından bahsediyoruz sürekli olarak. Peki depremle bağlantılı olarak tsunami'yi de konuşacak olursak, yıkıcı etkide bir tsunami olması için denizin derinliklerinde yaklaşık kaç büyüklüğünde bir deprem yaşanması gerekir? Ya da karada yaşanan bir deprem tsunami'yi etkileyebilir mi?
Evet hocam, sizin Tsunami'de Sörf Olmaz diye bir eseriniz de var.
şöyle <laughs> benim bir kitabım var. Tsunami'de Sörf Olmaz. O e, halka yönelik bir e, kitap. E, ama e, evveliyatında iki bin dörtte meydana gelen Endonezya tsunamisini araştırmak üzere bir ekiple beraber gitmiştik.
Evet.
Dolayısıyla tsunami konusunda hem saha çalışmışlığım var, yurt dışında hem de yurt içinde bütün Türkiye kıyılarını kazarak eski tsunami'nin izlerini bulduk. Bunu niye söylüyorum? Ehliyetli bir insan olarak konuşuyorum. Çünkü bazı insanlar e, Türkiye kıyılarında tsunami olmaz, Marmara küçük bir deniz, burada olmaz gibi bilime sığmayan açıklamalarda bulunuyorlar. Bu yanlış. Marmara Denizi'nde de önemli tsunami, tsunamiler var geçmiş tarihte. Türkiye kıyılarında da var.
Arkamızda da bir görsel var hocam bu arada.
Ah güzel. Ee, şimdi bu Marmara Denizi'ni sudan arındırdığımızda dibinde ne görürüz?
Evet.
Bakın üç tane çukur var. Ee, batıda Tekirdağ Çukuru, Orta Marmara Çukuru, en doğuda da Çınarcık Çukuru olmak üzere üç tane çukur var. Arkadaşlar bu çukurların derinliği ne kadar biliyor musunuz? bin iki yüz elli metre. Çok derin çukurlar. Normalde bu çukurların ortasından geçen Kuzey Anadolu fayı herhangi bir tsunami oluşturmaz. Niye oluşturmaz diyorum? Şunun için. E, bu Kuzey Anadolu fayı şöyle yanal hareket eden bir fay. Şöyle yanal hareket eden bir fay. Dolayısıyla eğer deniz tabanında şöyle bir yükselti meydana getirmezse tsunami olmaz. Ama ben tsunami olur diyorum. Niye diyorum? Çünkü tsunami'yi tetikleyen e, noktalardan bir tanesi de deprem değil, denizaltı heyelanları.
Bu çukurların yamaçlarında çamurlar var. Kalın çamurlar var. Eğer deprem onları silkelerse denizin altında kaymalar meydana gelir ve tsunami dalgaları oluşur. Geçmişte oluşmuş mu? Evet, oluşmuş. Çok önemli dalgalar oluşmuş. Dolayısıyla Marmara Denizi'nde tsunami'den, şey depremden söz ederken tsunami'yi de beraber anmak gerekiyor. Ama her küçük depremde tsunami olmaz. Bazen bizi işte medyadan arıyorlar. Diyorlar ki Silivri'de su çekildi, hocam deprem olacak mı? Onlar tamamen meteorolojik. Çünkü e, o kadar süre beklemez su çekildikten sonra gelmesi, ama öncesinde de bir deprem yaşamak gerekir. E, dolayısıyla tsunami e, Marmara kıyıları için bir tehlikedir. Bunun senaryoları da yapıldı. Ayrıca artık biliyorsunuz, belki görmüşsünüzdür, kıyılarımızda artık tabelalar var. Tsunami tabelaları var. Eğer bir tsunami olursa ne tarafa, nasıl kaçacaksınız? Onların tabelaları var. Çok faydalı onlar. E, çünkü depremde en son yaşadınız işte. İnsan panikliyor. Ne yapacağını bilmiyor.
Evet.
Nereye gideceğini bilmiyor. Çök kapan tutum mu yapayım, merdivene mi koşayım, asansöre mi koşayım? Bu deneyimsiz, bunu daha öncesinde tekrarlamamış insanlar sık sık bu hataya düşüyor. Kıyıda da öyle. E, tsunami gerçeğimiz var. Tüm kıyılarda. Peki tsunami nasıl bir şey? Ne olur? Nasıl korunmalıyız? Değil mi? Yani bundan sonraki soru herhalde böyle böyle bir şey olması gerekir.
Evet.
Ee, birincisi, deniz içerisinde bir düşey hareket olursa, işte heyelanla filan, <coughs> tsunami olur ve kıyılara kadar gelebilir. Elbette okyanuslar kadar otuz metre, yirmi metre dalgalar olmaz. Ama yine yıkıcı dalgalar oluşabilir. Ee, Marmara Denizi'nin içinde kıyılara eşit zamanda gitmez. beş dakika ile yarım saat arasındaki sürede gelir kıyılara. Bazen karşı kıyıya gider, geri döner gelir. O yüzden bu depremlerden sonra kıyıda gidip bekliyorlar ya, o çok tehlikeli, onu yapmayın. Ailenize de söyleyin, hiç depremden sonra soluk alacağınız yerler kıyılar olmaması gerekiyor. Çünkü e, bir tsunami gelse e, depremden kurtulup tsunami'ye yakalanmak gibi bir şey olur. E, önce deprem olur, sonra e, tsunami olmuşsa kıyıdan su çekilir. Gitseniz denizin tabanını görürsünüz. Oradan su çekilir böyle. E, ama o gelecek yıkıcı de, dalgaların habercisidir. Siz o anda karadaysanız karanın içine ve yükseğe doğru gideceksiniz. Eğer mesela bir gemide, bir teknede, ailenizin olabilir, şehir hatları vapurunda olabilirsiniz. Bunu kaptanlar da bilir. Kıyıya gelmek yerine açık denize gitmek gerekiyor.
Hmm.
Çünkü tsunami kıyıda etkilidir. Açık denizde hiçbir şey yapmaz. Kıyıda diyelim ki üç metre dalga oluşturuyor. Açık denizde otuz santim bile değildir. Açık deniz, bir, e, açık denizin bir özelliğini daha söyleyeyim. Depremde ve tsunami'de en güvenli yer açık denizdir. Yıkıcı deprem dalgaları sudan geçmez. Dolayısıyla sadece deprem dalgaları üç tane, en öncüsü olan P dalgaları, birinci dalgalar, bunlar yıkmaz. O yüzden sadece bir vurma hissi duyarsınız. Mesela gemide de bile böyle sanki geminin altından birisi vurmuş gibi, fakat herhangi bir zarar vermesi mümkün değildir. Dolayısıyla açık deniz, yani denizin ortası, depremde ve tsunami'de en güvenli yerlerdir.
Evet.
Ee, ve inanın kapalı denizlerde de tsunami olur. Ee, ve az bir yükseklikte bile kıyıya yüz metre girse, geri çekilse çok zarar verir. Hem can kayıpları açısından hem de mal kayıpları açısından. Biliyorsunuz en son iki bin yirmide İzmir'de yaşadık. Seferihisar'da, Sisam Adası, yani Yunan adasında bir deprem oldu. Tsunami oluşturdu. Bizim kıyılara geldi. Seferihisar'da iki metrelik dalga oldu. Ve o sırada Ekim olduğu için turistik ay değildi. E, bir kişi öldü. Yaşlı biri öldü. Eğer Ekim değil de o Temmuz ve Ağustos aylarında meydana geliyor olsaydı, yani konuşmak bile istemiyorum, o can kayıpları ve kayıplar fazla olurdu.
Allah korusun.
Çünkü o sular esnafın olduğu sokaklardan nasıl girdi? Onların videoları var. Açın şeylerde görürsünüz, internette görürsünüz. Dolayısıyla Türkiye sekiz bin kilometreden fazla kıyıya sahip ve tehlikelidir. Şey, tsunami açısından tehlikelidir. Hem deprem hem tsunami açısından birlikte planlanması gerekir her zaman.
Yani bizim ülkemizde de tsunami riski var hocam.
Kesinlikle var.